Sevgili izleyenlerim, Mustafa Köseoğlu Camii'ndeyiz. Ramazan'a girmeden Cuma'mızı ne yaptık? Burada eda ettik. Evet, Hacı Mustafa Köseoğlu Camii açılışında da burayı haber yapmıştık. Evet, bir gezmek istedim. Evet, beyaz taştan ne yapıldı? Dışı da, içi de, içteki mihrap, minber beyaz taştan hep yapıldı. Güzel bir sanat uygulaması yapıldı burada. Evet, gerçekten şeyler, motifler çok güzel. Şöyle yakinen gösterelim motifleri. Motiflerimiz çok güzel. Hacı Mustafa Köseoğlu rahmetli oldu. Allah kanı kanı rahmet etsin. Ee, Mustafa amcamız Demirözü'ne okul yaptı, yurt yaptı. Şu an burası da Bayburt Üniversitesi'nin camisi ve çok farklı bir mimariye sahip burası. Çok farklı bir mimariye sahip. Şöyle bir gösterelim. Dediğim gibi beyaz taş ağırlıklı. Süslemeler çok güzel. Nakkaş süslemeleri çok güzel. Tavan çok farklı. Üç tarafı tamamen şey şekilde dönmeli. Ama üzülerek söyleyeyim, bu taraf şu arkayla şu kısımda damlamalar oluşmuş çatıda. Geçen yıl da damlamış. Aldığım bilgiye göre e, damlamalar oluşmuş. Nakkaş süslemeler bozulmuş. İnşallah rektörlüğümüz bu konuya bir el atar. Ne yapar? Bu şeyi, sıkıntıyı giderir diye ben düşünüyorum.
Evet, dışarıdan da görüntü inşallah çekeceğim. Cami boşaldı. Gençlerimiz, pırıl pırıl gençlerimiz namaz, cuma namazını kıldılar. Çok da sevindim çünkü hepsi gençti. Evet, damlamalar çatının şu bölümde demek ki güzel yapılmamış, şu arka kısımda oluşmuş. Şu yan taraf öteki kısımda üstteki şeyler de buradan e, gözükmüyor. Çatının bir elden geçirilmesi lazım. Yazık bu mabede sıkıntı düşmemeli. Eminim ki yazın yapacaktır rektörlüğümüz, hassastır bu konularda inşallah diyelim. Evet, dışarısında bir görüntüleyelim. Dediğim gibi beyaz taş ağırlıklı Mustafa Köseoğlu Camii. Mustafa, Mustafa amcamızla gelmiştik burayı açılışına. Efendim, o gün bir rahatsızlık geçirdi. Acilden aldık geldik buraya. Oğlu Barbaros Köseoğlu'yla birlikte. Allah kanı kanı rahmet etsin, hayrını kabul etsin inşallah diyeyim ben. Evet, açılışını uzaktan izleyebildi. Ve çok güzel bir cami oldu, onu diyebiliriz. Her şeyiyle güzel. Bütün her taraf beyaz taş, dışı beyaz taş. Şöyle çıkalım dışarıya. Kapılar kapanmış, bir ben kalmışım içeride. Evet, dediğim gibi her taraf beyaz taş. Dışı beyaz taş. Her taraf taştan. Ve gerçekten seçme yapı. Çok güzel bir işçilik yapıldı. Ben yapan ustalara sorardım. Nasıl gidiyor diye. Aynen şunu bana söylerdiler. Mustafa amca alın terimiz kurumadan bizim paramızı veriyor diye. Evet, Mustafa Köseoğlu değerli bir insandı, değerli bir hemşerimizdi. Allah rahmet etsin. Çok güzel bir ustalık örneği yapıldı. Taş işlemesi çok güzel. Selçuklu motifleri kullanıldı caminin işçiliğinde.
Evet, gerçekten çok güzel. Çifter şerefeli iki minareden oluşuyor camimiz. Etrafında şadırvanı, şuyu buyu oturma yerleriyle çok güzel bir alana yapıldı. Onu da söyleyelim. Evet, şöyle şadırvanlardan da göstereyim ben. Tek sıkıntı çatıda damlaması. Çatı damlıyormuş. Sol kısım bir kısım. İnşallah giderilir bu yaz aylarında. Ne yapılır? Orası giderilir. Çünkü nakkaş süslemeyi perişan etmiş. Etrafına baktığımız zaman sevgili izleyenlerim, etrafına baktığımız zaman şadırvanlarıyla, oturma gruplarıyla, oturma alanlarıyla, çevresiyle diyebilirim ki Bayburt'ta en donanımlı cami e, diyebilirim ben buna. En donanımlı cami gerçekten. Alanı çok güzel. Her şey çok yerli yerince. Peyzaj mimarisi güzel yapılmış. Evet. Gerçekten çok güzel bir cami oldu burası. Ne yapıyor? Üniversitemize hizmet ediyor. Bayağı da bir cemaati var. O da çok sevindiriciydi. Gençlerimiz hepsi pırıl pırıl. E, o da çok hoşuma gitti. Ayrı bir e, sevinç kaynağı oldu benim için. E, dolu dolu görmek öğrencimizi. Şöyle çevireyim ben yukarı doğru kameramızı. Bak bütün burası hep e, camiye ait bir alan. E, ve gerçekten sevindirici. Gerçekten sevindirici. Çok hoş. Evet, caminin etrafında her bir tarafı güzel süslemelerle çevrili.
Esmaül Hüsna yazılı. Evet. Lavabolar. Şöyle ön kısımdan da bir çekelim. Söylediğim gibi oturma gruplarıyla, bahçesiyle, şeyiyle gerçekten çok güzel bir cami. Ön kısmından da görüntüleyelim. Bu, bu camiyi, bu mescidi üniversitemize, Bayburtlumuza e, kazandıran Hacı Mustafa Köseoğlu'na ben rahmet diliyorum. Evet, burası da havuzu. Evet, rahmet diliyorum ben. Çok güzel bir eser. Her şeyiyle güzel. Her şeyiyle özel bir cami. Evet. Her şeyiyle özel bir cami. Şu alta bir bakayım ne var burada. Her şeyle özel bir cami. Evet, burası oturma odası. Hanımlar için namaz kılma yeri. Çok güzel.